Evet, Sayın Cumhurbaşkanı bunları söyledi. Bu arada seccade vesaire e, konularında eleştirileri oldu. Onları da getireceğim ekranlarınıza ama e, Sayın Kılıçdaroğlu diyelim. O da Habertürk'teydi. O da yine çok flash e, olacak açıklamalarda bulundu. Habertürk'te yaptığı açıklamalarda mesela şunu söyledi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'ye e, biz bir teklif götürdük ancak kendisi kabul etmedi dedi. E, bir diğer başlıkta e, Kılıçdaroğlu H D P ile bakanlık konusunda soru geldi. Ona ne cevap verdi? Bakalım.
H D P'ye bakanlık vereceğini söyler.
Hayır efendim ya, bunlar yani birileri kalkıyor kendisine göre bir şey söylüyor. Ne öyle görüşmedik bunları. Zaten biz ittifak bir aradayız, beraber görüşüyoruz zaten. Altı lider bir aradayız. Yani terörden hepimiz şikayetçiyiz. E, mutabakat metninde de zaten bunu yazdık. Millet acaba bir şeyler karıştırabilir miyim? E, Millet İttifakı'nı acaba e, işte teröre destek veriyor algısı yaratabilir miyim? Yok efendim öyle bir şey. Tam tersine terörle etkin mücadele yapılacak. Sadece bizde değil, bölgemizde de terörün olmamasına özen gösteriyoruz. Şimdi e, teklif e, tek, orada değil ama teklif yapıldı.
Bir teklif yaptınız mı daha doğrusu ona? Onu istersen sor. Ne, ne, ne açabilir miyiz?
Yok, onu ben ayrıntıya girmek istemem.
Açamayız.
Ben o aylıkları tamamını Kurban Bayramı'nda her bir emeklinin aylığına, o banka hesabına evet yapacağım, on beş bin lira yatıracağım.
on beş Mayıs'tan sonra ne söz verdiysem yapacağım diyorsunuz. Peki. Ee,
Görecekler. Bay Kemal sözünden dönmez. Biz yerde bir seccade olduğunu fark etmedim. İsmail Bey de fark etmedi yani. O da olsa çünkü o da uyarırdı. Ben samimi bir Müslümanım ve samimi Müslümanlara sığınıyorum dedim. Yani bir şeyim yok.
İYİ Parti lideri Sayın Akşener dün parti grup toplantısında e, belki de bugüne kadar hiç tanıklık etmediğimiz bir şekilde e, konuşma yaptı. Önünde kurşunlar vardı. Sert çıktı Sayın Akşener. Yansımaları da oldu. Onlara bakacağım. Milletvekillerine seslendi ve şu cümleyi kurdu. Tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız.
Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız, söz mü?
Gündeminde partisinin İstanbul İl Başkanlığı'na isabet eden kurşun vardı. Tepkisini grup kürsüsünde getirdiği boş kovanlarla gösterdi, partililerden söz istedi.
Sizlerden bir söz istiyorum. Bu sözü törenize, bu sözü törenize, atanıza uyarak verin. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? on beş Mayıs günü kırktan kırk bir bin olacaksınız. Söz mü?
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin son grup toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta teröristlerle el ele yol yürüyenleri Cudi'ye, Gabar'a gömeceğiz sözlerine de değindi.
Bak Recep Bey, Cudi ve Gabar senin için vatan olmayabilir. Ama bizim için Rize ne kadar vatan toprağıysa Cudi de o kadar vatan toprağıdır.
Akşener konuşmasında on dört Mayıs seçimlerine de geniş yer ayırdı, gençlere seslendi.
Eminim ki on dört Mayıs'ta sandığa gideceksiniz ve kaderinizin dizginlerini elinize alacaksınız. Sandığa gideceksiniz ve atamızdan aldığınız emanetin hakkını verip ve yepyeni bir tarih yazacaksınız. Hiç şüphem yok ki o sene bu sene.